Adana'da 150 TL'ye kahvaltı yapabileceğiniz 3 mekan.
Var mı öyle 3 mekan?
Var.
Nere?
Videoyu izle. Evet, ilk mekanımıza geldik. Sucuzade Mahallesi'nde Şen Ocak başındayız. Kendime bir tane çorba yaptırdım. Enteresan bir çorba. Mercimek çorbası var içinde. Tavuk suyu var, kimyonu var, toz biberi var, nanesi var. Böyle karışık güzel bir çorba yaptırdık. Şöyle biraz karıştırayım ben de. Karışığın hakkını verelim. <laughs> Ben de karıştırayım. Şurada sarımsak da getirmişler. Sabah sabah güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Üf. Biraz daha kış olsa daha güzel olur ama çok güzel şu an. Biraz ekmek banak ya. Dışını çevir şöyle. İçini dışına çevir. Daha çok çorba alsın. Bunu sadece gerçek çorba gurmeleri bilir. Biraz biber, acı bizi bozmaz. Şimdi bir de gurme karışım yapacağım. Az bir şey sarımsak, az bir şey limon. Bunu da karıştır. Tam antibiyotik oldu. Antibiyotik işte.
Antibiyotik işte.
Mercimek de tavuk da karışık da 120 liraymış. İkinci mekanımıza geçiyoruz. Evet, ikinci mekanımıza geldik. Saydam Caddesi'nde İzol Baklava Börek'teyiz. Kendime bir tane peynirli börek söyledim. Biberlerini verdiler. Biberleri şöyle üstüne döşeyelim. Bir porsiyon istediğinizde 8 dilim geliyor. Gönder. Bismillah. Acı bizi bozmaz. Bitmiyordu sünmesi. Doyamadım. Biraz daha. Bir porsiyon börek 120 TL, çay da 15 TL'ymiş. Üçüncü mekanımıza geçiyoruz. Evet, üçüncü ve son mekanımıza geldik. Gazi Paşa'da Double Up Cafe'deyiz. Burada birkaç çeşit kahvaltı alternatifi var böyle. Ben kendime ekmek üstü trüf mayonezli çırpılmış yumurta söyledim. Yanında da çok güzel sosları olan güzel bir salata var. Hemen bismillah deyip başlamak istiyorum. Yakından almak ister misin? Küçük ve kibar bir lokma alacağım. Bu şekilde. Bismillah. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Gelsene salatayı gösterelim. Bak, özel sosları var, marulu var, nanesi var, çeri domatesi var. Gönder. Hiçbir salatayı beğenebileceğim aklıma gelmezdi. Salata çok güzel. 150 TL'ye karnını doyurabileceğin 3 tane mekan önerdim. Şuradan bir takip et ya. Bu lokmayı sizin için yapacağım bak. Biraz trüf mayonezli çırpılmış yumurta, salata kombinasyonu birleştir. Bu şekilde bu tabağın fiyatı 150 liraymış. Cebinizde 150 lira olsaydı siz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.